Hayatı ve sanatı güzel kılmanın bilimi, güzellik duygusuna uygun olanın kurumsal bilgisi. Estetik. Felsefenin bir dalı olan estetik, tarih boyunca birçok filozof tarafından irdelendi. Bu da zaman zaman farklı düşünceler ortaya çıkarsa da temel amaç her zaman güzelliğe ulaşmak oldu. Yani estetik bilimiyle insanlarda güzellik duygusu uyandırmak hedeflendi. Peki halk bu kavramı nasıl niteliyor?
Estetik kişiye göre değişir ama genel olarak bir bakış açısına bakarsak güzellik diye değerlendirilir. Göze hoş gelen her şey estetiktir.
Estetik şimdi göreceli bir şeydir. Bazı şeylere göre güzel yapan estetik yerleri vardır.
Bir kuaför olarak aklıma burun estetiği gelir. Kaş estetiği gelir, yüz estetiği gelir.
Göze hoş görünen, hitap eden, şekil olarak, fiziksel olarak göze hoş gelen şeylere estetik açıdan güzel şeyler.
Vallahi estetik herhalde yeniyor mu bu? Bak, bakkallarda satılıyorsa alalım birkaç kilo.
Ünlülerin kendini bozması bence. Güzellik diyeyim.
İnsanların organlarını ve herhangi bir yerini beğenmedikleri zaman bunu hani yapay gelişmiş tıp yoluyla düzeltmeleridir yani.
Estetik abi insanın kendinde gördüğü kusuru düzeltme şekli diyebiliriz yani.
Allah'ın verdiğini kabul etmemektir bence.
Bence göze gel- güzel gelen her şey yani.
Güzelleşmektir. Güzelleşmek yani farklı görünmek. Ne bileyim bazen de egolarını yıkmaktır. Bence cesarettir.
Daha güzel gözükmek için aynı şekilde sanata da aynı şekilde belirli bir güzelliği yansıtmak için dışa vurulan bir şeydir.
Dolgu geliyor dudağını yapmak falan. Öyle yani.
Dış görünüşü değiştirme, güzel görünmek için yapılan bir şey.
Abi estetik nedir? Bir insanın kendi dış yapısını değiştirmek için farklı yollara başvurmasına estetik denir. Nedir?
Estetik boş bir şey. Doğallık daha güzel. Estetiğe ne gerek var? Kendine bakarsan, baksan bak olur, bakmasan da olur.
Halkın estetik kavramı ile ilgili yaptığı tanımlar böyleydi. İnsanların büyük bölümü estetiği fiziksel özellikleri değiştirmek için yapılan ameliyat ile karıştırdı. Bu kavramı güzellik diye niteleyenler de vardı. Bakalım verilen cevaplar ne kadar doğru? Ve estetiğin temel tanımı ne?
Estetik eski Yunanca'da aesthesis sözcüğünden gelmektedir. Anlamı duymak, algılamak demektir. Sanatla, güzellikle ve tatla ilgilenen felsefe dalıdır. Güzelliğin oluşturulması ve değerlendirilmesiyle ilgilenir. Duygu ve beğeninin yargılanması olarak da geçen duyusal ve duygusal değerleri inceler. Sanat felsefesiyle yakından ilişkilidir. En geniş tanımı ile sanat, kültür ve doğa üzerine eleştiriler düşünce çalışmasıdır. Hayatı ve sanatı güzel kılmayı amaçlar. Estetik, güzel olanın ve güzelliğin insan duygularındaki etkilerini de konu alır.